Şimdi soñki aftalar onı kösterdi ki, Lukaşenko e, devamlı seneler Beyaz Rusiyeniñ Cumhurbaşqanı olaraq soñunacek em Beyaz Rusiyeni, em kendi Beyaz Rusiye milletini Moskovaya sattı. Satqın çıqtı. Bu gerçekten de öyle. Bu tek e, satqın kelimesini qullanmaq içün men şimdi söylemedim. Çünki ne yaptı bu siyasetçi? E, saylavlarda e, yutturğan soñra ve bütün millet soqaqlarğa çıqıp ben biz seni istemeyik, kit vazifeñden vazifeñi boşat degende, bu insan hemen Putin'e telefon açıp Putinden askeriy yardımlar soradı.
Hı hı.
Nege soradı bu askeriy yardımları? Kendi milletini basmaq içün, boysundurmaq içün, köteklemek içün, yoq etmek içün. Putin de buña quvanıp quvanıp dedi ki, kerek vaqıtı biz saña yardımcı olurıq. Deycegim, tanklar, bile kolonnalarnen Beyaz Rusiyeniñ toprağına gir, girmez yerine Putin şimdi orada, e, men öyle düşünem, yaqın zamanlarda yüzlernen ya da biñlernen çoq azır olğan profesional böyle cinayetçilerni, orada askeriy cinayetçilerni gönderip, bütün Rusiyeni, Beyaz Rusiyeni kontrole alabilir.
Hı.
Bu çoq büyük bir risk. Bu bizim içün o da çoq havflı. Çünki Ukraina ve Beyaz Rusiye arasındaki sınırınıñ uzunluğu bir biñ sekiz kilometr. Bir biñ kilometr uzun aram, uzunluq aramızda e, devlet sınırı var. Ve anlaşıldı ki, o taraftan eğer Putin sonunacek Beyaz Rusiyeni kontrolüne alsa, o taraftan da e, e, Rusiye'nin e, basqını Ukraina'ya qarşı olabilir. Ve aynı zamanda orada bu e, Avropa Birliğine e, Birliğinde çoq e, böyle aktif olan, bizleri qorçalağan, bizleri dediğim vaqıt hem Tatar milletini qorçalağan Letoniya, Litvaniya, Estoniya, Poloniya devletleri var. Ve şimdi Putin Beyaz Rusiye'ni kontrolge alğan soñ bu devletlerin üstünde de çoq büyük böyle riskler peyda olacaq. İşte bu şimdi Avropanı çoq rahatsız ete ve bizi de rahatsız ete gerçekten.